İzle bak, benim gibi giriş yapacaksın değil mi Royce? İzle şimdi. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir günde yepyeni bir videoyla ve cs2 ile karşınızdayız. Ben Morpe ve Royce kardeşimle birlikteyiz. Selamünaleyküm, merhabalar.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Ağızdakini çıkarır mısın reis?
Ya Allah.
Rahatsız oluyorum da.
Hoş geldiniz.
<laughs> Royce'cim sen niye konuşmuyorsun?
Şu an bu
Sen niye insanlara merhaba demiyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> Çok çılgınsın man. Çok çılgınsın. Sın sın sın. Oğlum herkes birbirini sıkıyor Royce. Böyle nasıl oyun oynuyorsunuz lan?
Kulağım gitti.
Vallahi kulağım gitti. Nasıl kulağım gitti? Royce peki spreylerin nasıl? Alıştın mı sen oyuna?
benim spreye bak abi.
İyi iyi abi.
Tam şuraya bakar mısın abi?
Ben alıştım ya.
Royce o zaman bir VS gelir mi?
Hmm.
Şuraya bak abi, arkana bak. Bak arkada.
Ne var arkada? Ha duvara. Aha siktiler.
Spreyi gördün mü?
Öldüm.
Arkadan vurdular seni. <laughs> Sen sprey atarken.
Oo.
Ay bunlar çok çılgın ya vallahi.
Şu an başladı mı abi sen videoya? Deneme girişi miydi?
O zaman yok, şunu bir yelek bir eko kalalım.
Yo direkt başladım oğlum, ben hiç uğraşamam. Adama verdim bu arada. Bir yelek bir eko kalalım, evet mantıklı. Ben de çok ikna edici geldi.
A mı B mi?
Adam bombayı bana veriyor, gideceğim kafasını gözünü kıracağım piçin.
Bence B.
At abi bana bombayı, at at.
Al dostum.
Gel abi.
Hemen arkandayım. Royce korkuyorsan arkama
Allah.
Flash ne ya abicim?
geç.
Abi kim at? Önden ben gireyim abi.
Neden? <laughs> Önden sen giriyorsun, arkaya bize veriyorsun reis. Ben arkacı değilim bu arada.
Kuruyorum, beni kurun arkadaşlar.
Kur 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 kur.
Şuraya pustum.
Var ya ben de buraya pustum. Benim yerim nasıl? Arkama arkama.
Geldiler.
Bizim geldiğimiz yerden de ses var ha. Hem de iki kişi.
Geldi abi orası.
Evet evet iki kişi geliyor.
Birisi gitti, ikisinden morpi aldı.
Son bir kaldı.
O da sağda abi.
Oğlum birini bari ben vursaydım lan. Hain insanlara hepsi vurdular. Şimdi silahını alıyoruz dostum benim. Yoksa yine mi Eko?
Abi Mac 10 var mı sende, Mac 10 ya da MP9 ya da MP7?
Ben yine eko kalacağım.
MP9 var. Megon da var.
MP9 çek abi, direkt longa koş A'ya.
Meg aldım.
Al abi gel.
Allah adamı bıçakladım. Eyvah eyvah eyvah, yanlış adamı bıçakladım.
<laughs>
Sorry bro.
Buraya abi yardım etsenize ya.
Oha adam ölümsüz.
Helal abi, solda bak Busman abi.
Oğlum adamı yanlışla bıçakladım lan.
Oo, karda da varmış biri. Roach ölmüş lan. Ben de diyorum Roach nerede? Ha burası sende hadi.
Lan o diğeri nasıl ölmedi?
İnti abi.
Oğlum ben gittim.
Allah'ın hikmeti.
Kendi takım arkadaşıma bıçak attım <laughs> amına koyayım. Eyvah eyvah Roy sikecekler beni bu Türk olana.
Hangisini attın abi?
Mert miydi neydi ismi?
Melih Yurda 13.
Bakayım.
Hı.
Şimdi Morpe senin seçkinin bizde de yarıyor mu reis?
Vallahi karşıya bakayım. Seçkini yok. Seçkini yok. Seçkini yok. Hiç kimseye seçkini yok. <laughs> Ha bizde Breaker'de varmış bir tek.
Adama gittim yanlışlıkla şey attım he.
Oo.
Bıçak attım ya. Watch King'e bak nasıl vuruyor adamları.
Bir gitmiş Scar almış abicim. Bu kadar dandik bir oyuncu olamaz ya. Osman abi Oscar var ya iki mermide öldürüyor biliyor musun?
Oha bana kim vurdu o kadar?
Galiba artık biliyorum. Galiba artık biliyorum reis.
Efendim?
Oha hepsini arkalık vuramamış. Melih ne yaptın lan? <laughs> Eyvah eyvah. Melih bıçaklamasalar iyidir ha. Eyvah öldü eşek.
İnşallah. Melih.
Bravo kardeşim.
Türk ya.
Tebrik ederim kardeşim. Çok iyisin bro.
Diyor yarra.
Ne diyor?
Sen ne anlatıyorsun bana?
Aa, Türk müsün lan?
Türk'üm tabi amına koyayım.
Hadi aşağını yerim o zaman.
Oğlum burada herkes Türk şu an. Hepimiz Türk'üz.
Nasıl Türk'üz hepimiz?
Normal Türk'üz hepimiz.
Hepimiz Türk'üz oğlum.
Oğlum değil mi?
Niye bu kadar şaşırdın?
Bu Melih senin arkadaşın mı?
Benim arkadaşım biraz engelli de kusura bakmayın.
Ne biraz oğlum? %90 engeli var.
Ne?
<laughs> %90.
%90 engelli oğlum.
Abi demesene öyle amına, arkadaşım sonuçta.
Oğlum net öyle valla bak net öyle, arkadaşın da olsa yapacak bir şey yok abi.
Ben kendimi söyledim.
Görmedim adam düşerek öldü.
Abi vallahi o duyuyor şu anda sizi, ona diyor.
Selam söyle sıkıntı yok da ben şey diyorum yanlışlıkla bıçak attım sorry falan diyorum insan bir cevap verir amına koyayım.
<laughs> Tamam.
Eko muyuz peki bro?
Ben koyayım.
Eko yap abi ya.
Tamam o zaman sadece yelek alıyorum. O da normal yelek. Oğlum hepimiz birbirimizden mi kötüyüz bana mı öyle geliyor? Bir aramızda en iyi galiba Watch King. Ben Watch King'le gideceğim. Bu midden hayatta açılmam bu arada. Bro relax, calm down. Adam var mı altımızda? Ona göre geleceğim. Siktir ha.
Altımız boş, altımız boş. Atla abi.
Ay!
Helal lan.
Adam önüme çıktı bir an.
Allah. Ya şu silahı alayım diye yaptım ha. Hep şu silah yüzünden öldüm.
Kanka siz niye bombayı kurmuyorsunuz şimdi valla?
Ya ne bombası, dur adamları vuruyoruz ya, parçalayacağız ya değil mi Royce?
Skill oynuyor.
Aynen öyle.
Abi sadece şey alacağım diye öldüm ya. Royce 3 kişi vurmuşsun bro, çok iyisin lan.
Orospu çocuğu abi, özür dilerim valla.
Sıkıntı yok reis, sıkıntı yok, canı sağ olsun.
Oğlum sinirlenecek bir şey yok.
Tamam vallahi.
Reis Allah aşkına görünme. Babaannem bu yanımda oynuyor ya.
<laughs> Babaannen mi yanında uyuyor?
Hadi arkadaşlar. B'ye koşun.
Nereye koyacağız? B'ye mi?
Bebe.
Benim ilk elim, sıkıntı olmaz değil mi?
Benim herhalde bir
Ben line up atıyorum abi.
Ah!
6-7. elim oluyor. <laughs>
Royce hangi taraftan gitmemiz lazım? Bana söyle oğlum. Ben biraz engelliyim de geç anlıyorum.
Bismillah.
Watch King'in yanından gireceğim.
Of o flash'e mi attı la? Royce.
Allah.
Attığım flash'a tüküreyim Royce.
Adamın anasını piktim de can var mı? Can versene Royce. Royce can ver oğlum, da can yok mu?
O bunda can yok abi, ben hiç değilim.
Royce sakin ol. Baba pusuyor.
Royce E'ye basılı tutacaksın Royce. Basılı tutacaksın.
Allah.
Hadi Busmen abi sana güveniyorum. Helal.
Bir de üstte.
Royce üstünde.
Kaldı mı?
Abi abi.
Uy, babayı gördün mü? Tık tık adam gördün mü Royce?
Sen nesin abi böyle ya?
Royce gördüm de.
Gördüm.
Ya!
Sıkayım mı abi sana? Sıkayım mı sana, sıkayım mı?
Gelişir miyim? Hayır bana sıkma, öleceğim.
<laughs>
3 numara beni tut.
3 numara beni tut.
Nasıl olur bu kız benim imkansız. Busmen abi gel değişelim.
O zaman direkt A mı? Neredesin bro?
Gel değişelim mi?
Biliyorsun ben biraz şeyim ha.
Teşekkür ederim. Hadi gidelim.
Bu ne bu? Ha, M4 bu.
A gidelim. B'den fake versenize kanka siz. Shift basacağız biz burada.
Tamam sen diyeyim ben. Sağa bakıyorsun değil mi? Sola bakıyorsun şu an. Melih'in amına yaptılar.
Melih.
<laughs> Melih'i gelen giden öldürüyor.
Melih.
Koştan oradan ses yapsana. Sıkmış bir şeyler yap.
Sağımızda kimse olmuyor değil mi? Ona göre bakmayacağım sağa.
Lan.
Oğlum.
Kodum yok abi. Ben plant almaya gidiyorum. Bro short'a baksana bak.
Ya! Oğlum ya. Çok güzel sisli sisi kullanarak gittim de bir türlü vuramadım. Eyvah eyvah, ölüyorsun ölüyorsun.
Bro solunda geliyor hızlı hızlı.
Çok arkalanmış.
Eyvah! Vurdular.
Oğlum Royce ölmüş. Ben de Royce'a güveniyorum.
Arkalı önlü.
Arkama bakmıyorum biliyor musun?
Takımın en iyisi ölünce var ya kalpten gidiyor insana.
Benim eli baksana.
Vallahi billahi.
Ele baksana benim abi. Okey işareti yapıyor benim eli baksana. Nasıl ölmüş?
Sesleri de fulledim.
Melih'in arkadaşı senin isim neydi reis?
Korkuyorum.
Benim adım Mert abi.
Mert
Bizim Mete
Bence bize bir
sen
olmasın ha.
B yarar.
de mi yeni başladın yoksa bayağı oynuyor mu?
Bu bizim
Abi ben yok yeni başlamadım. Yani yeni başladım da.
Yani hep oynuyorsun ha? Vay be çok çılgın oynuyorsun ha.
Kötü oynuyorum değil mi abi?
<laughs> Yak be reis ne olacak ya? Bizim bu hani lan Morpe senin isim neydi amına koyayım buradan Nick'in?
Witch King.
Bu Wish King var ya psikopat gibi oynuyor. Biz orospu gibi onu şey yapıyoruz, boostluyoruz.
Abi vallahi billahi adam tecavüz ediyor.
Bak izle onu amcık gibi oynuyor.
Vallahi
Ama bir ben değil tabii görüyorsun değil mi?
Sağda abi.
Görüyorsun değil mi? Ana sikiciyim ha.
senin taşlarını yerim.
Sağda aldı abi en son.
Gördün mü?
Oy.
Gördün mü?
Sen manyak bir şeysin.
<laughs>
Arkamızda.
Geldi arkan.
Gördün.
Helal.
Oy.
Gördün.
Abi ne yaptın amına koyayım? Tamam sakin.
Sakin olamıyorum.
<laughs>
Çabuk gördüğünü söyle.
Abi
Gördüm vallahi gördüm.
Gördüm.
bu bizim Tomato olma, Tomato olmasın abi.
Mermim bitti oğlum.
Bunu görmedim.
Bana ace atacaktım. Lanet olsun.
<laughs> Özür dilerim.
Affetmiyorum.
Vallahi özür dilerim.
O zaman ben bir şu ikili tabancayı
Paramı geri istiyorum.
Gaza geldim.
oynayayım.
Benim orada var ya mermi bitti hiç demiyorsun reload yap Mert. Var ya ayıp lan.
Vallahi özür dilerim abi, kusura bakma.
<laughs> Özür dilemek kendimi kötü hissediyorum. Şimdi ağlayacağım yemin ederim.
Bu flashbackler niye böyle?
Ya bu flash <laughs> ne oğlum?
Ama flashları kim atıyor ya?
<laughs> Benim elim kaydı.
Galiba Mert'in arkadaşı atıyor.
<laughs> Vay kince bak be.
Oğlum bizim çocuk var squad atıyor. Gel Mert'e yardıma gideceğim ben. Mert keşke sana yardıma gelmeseydim. Siktiler beni.
Abi ben çok mal gibi oynuyorum ya.
<laughs> Güzel de güzel de olsun Mert. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Sen de Melih'i zorla mı oynatıyorsun yani? Başkası falan oynuyor olabilir mi Melih'in yerine?
Morpek kesinlikle arkandayım. Bana güvenebilirsin.
<laughs> Sakın güvenme, o sırada Royce yere bakıyor amına koyayım, adam arkadan sıkıyor.
Konuşamıyorum ben. Otomatik konuşuyorum aynı anda.
Abi bu ne?
Siz kardeş misiniz?
Ne?
Siz kardeş misiniz lan? Doğru söyle.
Yok. Yok abi yok, vallahi kardeş değiliz.
Aynı evde misiniz peki?
Hayır değiliz.
O niye konuşmuyor?
Abi onun mikrofonu açılmıyor.
Allah Allah, niye?
O zaman benden bir mikrofon hediye ederim.
Vallahi bilmiyorum ki ben de. Ama o seni duyuyor şu anda.
Ne yapıyor?
O seni duyuyor şu anda.
Eyvah eyvah, var ya biz şu an sövüyordur bize ha.
Mikrofonu yoksa klavyesi de mi yok kardeş?
Melih gitme oğlum, bu Melih'e bak nasıl koşuyor.
<laughs>
Deli amına koyayım.
Reis klavyeyle yazabilirsin ama ha çete.
Şu bizim Witch King'e baksana amına koyayım. Bak bak nasıl gidiyor he. Amcık gibi oynuyor.
Abi adam top gibi oynuyor amına koyayım.
Elodok elodok piç. Dikkat et. Kazanmışız amına koyayım.
Oo.
Dikkat et diyorum.
Oha oha.
Abi şu çok fena oynuyor ya vallahi abi.
Bana sıkıyor, bana sıkıyor ya.
O var ya benim karıma.
<laughs>
Alımsız.
Evet düzeldi la şimdi.
Aha abi konuşuyor Melih.
Oha, Melih'in sesi bana gelmiyor. Nasıl konuşuyorsa.
Melih o zaman ben sana bir mikrofon hediye ederim.
<laughs> Oo, yüce gönüllü adam. Witch King'e bak. İyice gaza geldi gitti, One Man Squad atmaya kalktı.
Melih önden gir, önden gir reis. Hiç kimse yok.
Melih gitme gitme Melih, orası çok tehlikeli. Helal lan Melih'e bak.
Abi bırak adam gitsin.
Royce'u piktiler. Helal lan Melih.
Melih.
Oğlum Melih meğerse engelli değilmiş, numara yapıyormuş.
O zaman ben bir AWP çekerim.
Abi yok değil ya. Yani.
Bu arada ilk defa bu oyunda Türklerle karşılaştım ve bu siz oldunuz ilke.
Yok abi ben daha önce karşılaştım. Çok iyi oynuyorlar vallahi.
Benim yok, benim 3. gün ondan <laughs> dolayı.
Aa sen ilk defa mı oynuyorsun?
Yemin ederim 3. güne. Bu arada YouTube videosu çekiyoruz. Boku eğitimden YouTube'a çıkacağım. Reklam yapıyorum. Royce nasıl? İyi mi sence?
YouTube Busmen takip edebilirsiniz.
Oğlum beni kör etti.
Şu flashback'i atmayın.
Abi senin YouTube kanalının adı ne?
Direkt benim ismim ya. Busmen yaz çıkıyor.
Ciddi misin?
%90 vallahi %90 salı günü bu videoyu izlersin. Ya pazartesi ya da salı.
Kaç takipçi var?
6K galiba ama çok az izleniyoruz. Yani öyle çok izlenmiyor. Sakın çok bekleme. <laughs> 10 falan.
Abi olsun ya senin var.
Oha.
Sesim harbi gelmiyor mu lan?
O geliyor.
Mermim bitti. Sabah! Oo, siktik mi son bir ha.
Oy!
Dikkat et, nerede o piç?
O da soldaydı herhalde, haberin olsun.
A'daydı abi en son.
İzle abi flashback'i.
Bomban var mı? Bomba at bakayım bir. Flashback'i at bakayım.
Bir de bomba.
A'daydı en son abi.
A'daydı diyor.
Gir o zaman.
Canım yok ha, ona göre gir.
Buraya gelmişse bilemem. Bomba A'da farkındaysanız yani söyleyeyim yani.
Ben de var. Yok abi.
O pezevenk orada bir yerde pusmuş, anasını sikerim onu.
Kim kuracak peki? Bomba kimde amına koyayım? Ben hiç bilmiyorum ha.
Bomba A'da abi şu an A'da düşürmüşler.
Abi ya bomba tam nokta kalmış amına koyayım.
Oğlum adam zeki çıktı. Bombada mı bekliyor piç?
Büyük ihtimalle orada bekliyor harbiden. 9 saniye kaldı abi, kaybettik amına koyayım.
Bas bas bas!
Sağ mı abi sağ.
Abi bomba solda solda orada.
Yok ben adamı arıyorum. Ben adamı bulayım bari.
Orospu çocuğu burada.
Oy vuruyordum ha. Nasıl lan?
Gördüm ben seni abi.
AP'ni versene bana bir. Breaker.
İki mermi vurdum, oyun sıfırdan başlandı ha.
Ben vereyim.
AP atsana bir.
Morpe ben veririm.
At tabii.
Ben veririm falan, bunlar ne diyor amına koyayım? Oğlum bu Melih'e baksana. Çılgın gibi gidiyor yine. Helal lan Melih. Bu 3 gün baksana oğlum. Bu 3 gün sonra var ya ana sikere.
Veli ne yapıyorsun? Nazar değdi, nazar nazar, bunların hepsi nazar.
Nazar mı diyorsun?
Benim sesim niye gelmiyor ya?
Şu White Skin kimi ne yapıyor bu reis?
Az siktir. Bu ne silah lan? Bu ne güzel vuruyor.
Royce adam sağda lan.
Mesaj neden?
Royce adam karda Royce.
O ha mortu.
Arabada Toros'ta tam karşındakindeydi ama vurdular galiba.
Öldü o, öldü.
Vurdum ben vurdum onu.
O kullandığı silah ne o piçin?
Sıkar abi.
Efendim abi?
Ya bu rakip bir tane var ya, biz piç Scar kullanıyor. Çok iyi oynuyor ya o Scar'la.
Ace'imi attım ben kaçar.
Amına koyayım kim onu?
Teslim oldular.
Oğlum maç bitti mi, ne oldu?
Teslim ki.
Abi sen harbi bilmiyor musun? Şaka mı yapıyorsun?
Harbi bilmiyorum vallahi diyorum ya, 3. günüm amına koyayım.
Tamam abi, şimdi biz polis olduk artık. Artık polis olarak bombayı imha etmeye çalışacağız.
Polis. Kötü
Polis ne amına.
Artık Türk polisi geliyoruz, gecikme başlasın.
polisler karşıda.
3 gün sonra olay yerindeyiz.
<laughs> Kötü polisler. Kötü polisleri öldürelim.
Öldürelim onları. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? İyi oynuyoruz ha. 26 vurmuş şey. Witch King. Aman adım deli gibi oynuyor.
Aşağı düştüm ama.
Kötüsün dostum, kötüsün.
Peki hepimiz neden A'dayız?
Bak bana. Gel gel gel, siktir git.
Uy, gördün mü Royce? Baba ne vuruyor amına koyayım? Çok tehlikeli bir adamım. Gördün mü?
Adamlar B kurmuş. Royce git çöz Royce. Royce çöz. Çözersin. Bak kapalı da bomba.
Kapalı neresi oğlum? Burada mı? A'da mı?
Abi B'de bomba. B'de de siz uyuyorsunuz.
Lan ben Allah.
Beyler B'deymiş amına koyayım. Ben B'yi bulmaya çalışıyordum yarım saattir.
Royce E'ye basılı tut. Royce E'ye basılı tut bombanın üstüne gidip. Royce adamlar öldü Royce.
Abi B tam karşıda.
Ha.
Turuncu B.
Helal oğlum. Royce yere bakarak çözeceksin.
Çözüyor çözüyor, sıkıntı yok. Çözüyor çözüyor. Yaparsın.
Geçti geçti.
Ben de yeni başladım.
<laughs> Sen çok iyisin ama reis.
Korkuyorum.
Sıksak patlar mı lan?
Efendim abi?
Bombaya sıksak patlar mı?
Yok abi, bomba sıksa patlar.
Patlamaz.
Ha iyi, bunları öğrenelim de engelli şey yapmayalım.
Ayağınıza sıkayım mı peki?
Bombaya sıkınca patlamaz ki. Siz bu götten uydurma bir bilgi bu arada.
Ben ben.
Sordu sen. Ben.
Breaker bombaya sıkınca ne oluyor kanka? Sen ne dedin?
Abi bombaya sıkınca patlıyor mu diye sordu abi, ben de yok dedim.
Ha ben patlıyor dedin sandım ama.
Yok abi yok.
Bir kişi daha var hemen sonunda Mert, canı çok az. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin lan.
Bomba burada, bomba burada, bomba burada.
Uuu, çok fena aldım şu anda.
Var ya fena şey oldu. Oğlum kim öldürdü takım arkadaşını? Ben mi yaptım yine? <laughs>
Melih.
Melih ne yaptın Melih?
Bizim Melih yapmış.
Melih de bizi öldürmeye çalışıyor arkadan. Hain Melih, aramızdaki sensin ha, casus İrlandalı.
Korktunuz arkadaşlar. Melih bas, arkandayım.
Abi çık çık. Vurursun. <clears throat>
Yanlışla sana sıktım, pardon reis.
Soruyor.
Adam orada bir yerde.
<laughs> Orada bir yerde çok iyi amına koyayım. Adam orada bir yerde. Sanki burada kimse yok gibi ama.
Abi yürü A'ya mı B'de mi, nereye koydular artık amına koyayım.
Bunlar kesin ada bu kişiler.
Korktum.
Rahat ol baba, sikecek şimdi hepsini.
Ha?
Ne yapıyorsun Busmen?
Mermim bitti yine aman. Helal lan sana.
Ne yapıyorsun Busmen, Busmen?
Oğlum nasıl vuramadım ben, gördün mü?
Hadi lan. Hadi lan.
Çözdü çözdü.
Bir dakika.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Allah'ım yine.
Şu imha ediciyi alalım. <laughs> Süre daha da azalsın. Bunu 5 saat bunu bekleyeceğiz.
Evet bence de. Melih konuşsana be. Melih sakin.
Bu arada Melih konuşuyorsa bana sesi hiç gelmiyor ya. Melih sen konuştun emin misin?
Abi Melih konuşuyor ama sesi hiç bana da gelmiyor şu anda. Şu an aramayı kapattık biz belki ondan.
Melih troll olabilir mi?
Ne?
Adam trollün ne olduğunu bilmiyor lan. Witch King baba.
Buralardan mevsim yazdı.
Burada kimse yok galiba. Hepsinin orada mı? Kör oldum. Kör oldum. Ananı. Adamı vuramadım Royce.
Özür dilerim.
Reis olduğu için özür dileme, canın sağ olsun.
Kazandık zaten.
Zaten kazanacağız. Sana diyorum bu bizim bu Watch King var ya, orospu orospu var ya, köpek gibi oynuyor.
Başta ayağına tutayım.
Elodo ki şu an konuşmuyor bile. Hadi şuna DC'de sesi çıkmıyor.
Abi konuşmuyorum, ne yapayım?
Abi adam ciddi oynuyor vallahi.
Konuşacak bir şey yok. Siz çocuklarla konuşuyoruz. Ben ne yapayım amına koyayım?
Ya oğlum şaka yapıyorum sana, diss atıyorum dostum ya.
Ben böyle sohbetleri sevmediğim için girmiyorum abi.
Gir lan gir lan. Gir lan. <laughs> Bu biraz sinirli mi?
VS gel, VS gel.
Gel lan VS.
Ha,
Bu arada biz Morpe ile VS attık biliyor musun?
Bu çocuğu ya.
Bilmiyorum ki.
İşte yarın izleyeceksin VS'mizi. Muhteşem bir VS'ydi bu arada.
Morpe bana da gel, bana da gel Morpe.
geleyim.
Melih hayır git oradan. Sana
Abi yapma be, nasıl vuramadım?
Melih sakin ol. Bekle. Of.
Sakin bro.
Enti enti olur. 1 ve 3 gelir hadi, clutch geldi.
Royce hadi bakalım. Abi ayak gitsene ayak gitsene.
<laughs> Tebrik ederiz, yapamadım, bravo kardeşim. Bir ülkenin bütün umutlarını söndürdün.
O kadar iltifata gerek yok. O kadar iltifata gerek yok arkadaşlar.
<laughs> Olsun olsun, iyiydi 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 iyiydi.
Biliyorum çok iyi oynadığımı.
<laughs>
Hı hı.
Bombayla kill almayı deneyelim mi lan sen de? Morpe. Üstten gidip.
Gel abi.
Gel vallahi gel deneyelim. Ama bana çok güvenme ha sakın. Sonra demese yüzde kaybettik. Bana bağırma sen.
Aşağı düştüm. <laughs> Ya
<laughs> Sen kötü olabilir misin? <laughs> Kardeşim CTRL ile çıkacaksın.
olabilir. Gel abi, ben bombayı elime tutuyorum. Abi onu yaptım zaten de.
Bomba elimizde mi tutacağız? Dur terörist gibi yapacağım. Dur amına koy.
Tuttum abi.
Kaç saniyede patlıyor? Ne yaptım ben bombayı kime at?
Tam şuraya at abi.
Ne biçim AWP oynuyor.
Oğlum bıraktım yanlışlıkla galiba.
Bombayı yere attın abi, ben bir tane daha atıyorum. Adam öldü abi, izle. Ölmedi it.
Adam orada mı ki?
Melih kanka sen ne yapıyorsun Allah için ya?
Çok iyi ha sen de.
Amına koyayım, bomba atamadım. Tam solda abi.
Sakin ol, bende bu, rahat ol.
Tam solda biri var bak.
Bıçak gireceğim.
Tam önünde Melih, tam önünde Melih.
Helal lan
Melih biri de solunda.
Abi ben sana tam solda info veriyorum.
Melih ne yaptın?
<laughs>
Ha.
Oğlum ben Melih alacak diye saldım da.
Helal lan.
Helal lan Melih.
Helal lan vallahi helal lan.
Melih 10.000 DPI oynuyor kanka herhalde.
He?
Melih 10.000 DPI herhalde anladığım kadarıyla.
Oğlum adam nasıl gördün mü?
Anlamadım abi bir dakika.
Psikopat gibi Mesnevi'den ders almış gibi hareket ediyor.
Melih'in DPI 15.000 herhalde kanka, ona göre.
Ne yapıyorsun Melih?
Hassasiyeti diyorum, o hassasiyeti çok, baksana şuna. Yılan yılan ne yapıyor lan bu deli?
İlla ben de mi yapayım kardeşim benim ya?
Şuna bak, göremiyor mu ne? Böyle karşıma gelse vuramam ha, yemin ederim sana. Seninki var ya Morp 12'nin yanında hiçbir şey bak, ben sana söyleyeyim, çocuk deli amına.
Bana bak abi.
Ya oğlum seninki az bak, bir Melih'i izle bir, Melih'inki maymun gibi.
Bak bana.
Ölümcül dans 3. Ay amına koyayım.
Bas Melih bas, arkandayım.
Adam şey sağdan vurdu beni.
B B B B herkes B herkes B.
Ay sokacağım middeki kim ya?
Beyler sıkıntı yok zaten bizde rahat oynayın. Bıçağa gir. Bıç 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 bıç. Melih'e bak çıldırdı yemin ederim. Biraz Melih'i izle. Melih var ya herkese sıkıyor. Önüne ne gelse sıkıyor. Sağ sol fark etmiyor. Terörist, polis, kim varsa sıkıyor Melih.
Bombayı çöz koş Royce, bombayı çöz. B'de bomba.
Solunda solunda adam, solunda Melih, dikkat et.
Adam öldü abi, sen ne yaşıyorsun?
Melih adam kalmadı koş bombaya. Melih bombaya koşsana.
Royce kaç, öldün amına.
Patladı patladı amına koyayım.
Royce öldün, kaç kaç Royce.
Melih sağında adam. Oğlum ya. <laughs> Melih'i kandıracaktım. Melih yemedi.
Adam öldü.
Ya bir de geri kaçıyor amına. <laughs>
<laughs> Melih de çok çılgın.
Osman abi şununla koşarak tarasam ne olur abi?
Ben bıçak giriyorum.
Ne o? Sen neredesin amına?
İzleyin beni, izleyin.
Oo, bir şey söyleyeyim, çok iyi olur ha. Hangi taraftan gideceğim? Ben de senin arkandan geleceğim.
Abi ben de bombama.
Vuramadıklarını ben vuracağım.
Gel abi sağdan gel, takip et.
<laughs> Morpe ne yapıyorsun o ki silahlarıyız.
Gel sen de. Beyler adam M2 çekmiş amına koyayım.
Burada yatacağız abi, gel. Sen şuraya geç. Abi şuraya geç dedim, yukarı çıkıyorsun.
Ben saldırıya geçtim. Burası saldırmayacağız mı?
Yo adam gelmesini bekleyecektik.
Oğlum ne yapıyorsun? Korktum amına.
Abi önden çık, sana sıkacağım bak şimdi. Abi <laughs> önden çık.
Ya amına koyayım. Ben hiç beklemiyordum ki arkadan. Siz bekliyor muydunuz adam arkadan?
Ben Fatih sandım kendim.
Hayır.
Melih geldi, Melih sanda. Melih sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yapıyorsunuz arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Bu arada bu eli alalım Allah için. Vallahi yenilmek istemiyorum bu salaklara.
Abi herkese böyle takım arkadaşlar lazım ya.
Abi ben ciddiyle başlıyorum, hadi sokacağım senin için bitiriyorum maçı.
Senin silah alıyorum. Neydi bu? MP5 SD'yi aldım. İyi mi bu?
Al abi onu. Koşarak tarayacaksın sadece.
Tamam, hangi taraftan? Sağ sol hangi taraftan gideceğiz?
Bana bak abi. Sol yukarı çıkalım. Gel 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 gel.
Tamam gel. Melih yeter artık, alalım bu maçı değil mi?
Ora değil abi, buraya gelsin <laughs> ama longa gideceğiz.
Abi bile konuşamıyor ki.
Doğru. Doğru.
Dilim yok. Ağzımı çıkarayım konuşsun bari.
Mikrofonu yok oğlum, mikrofonu.
Abi.
Aa ne diyor oğlum, sapık sapık konuşma lan. Melih kardeşimiz.
Orus. Koşarak tarıyor ya.
Trade'ini aldım, sıkıntı yok.
Bir anda kafama çıkıyor, altıma sıçıyorum.
Nice.
Abi Melih'i zorbalamayın ya. Melih iyidir. Yavaş yavaş öğren.
Melih pus orada, pus pus, bunları öldüreceğiz.
Oğlum benim buradalar, benim buradalar. Sikecekler beni.
Geliyorum Busmen, geliyorum.
Baba sikti, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Busmen geldim.
Abi.
Ellerinize sağlık.
Abi bana istek atsana sen. Osman abi. Hatta Busmen hepiniz atsın abi.
Vallahi ben bilmiyorum istek atmayı. Siz atarsanız daha iyi olur.
Arkadaşlar Busmen YT takip et. Busmen YT takip et.
Ben de bilmiyorum, şu şey biliyordur Witch. Witch abi.
Boku yedik.
Witch abi.
Busmen YT takip edin arkadaşlar. Busmen YT.
Disconnect yapmadan da çıkamıyoruz değil mi?
Çıkarsın abi, sadece biraz beklemek zorundasın.
O zaman dur bakayım bir kaç vurmuşum. Uy 30 vurmuşum lan. Kill rekorum geldi chat. Aman YouTube.
Oo.
Like atmayı unutmayın lan bu videoya. Oğlum ne yaptım lan ben Morpe?
6 vurmuşum. 6 vurdum, 6.
Oğlum 30 vurmuşum lan.
Olamaz.
Bu video gerçekten like hak etti.
Ne yapıyorsun Busmen? Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar videoyu beğenip like at.
Ne yapıyorsun Busmi?
Oo ne dedim ben?
4 adam video bitirişi yapsın. Maymun Royce. Evet Morpe Bey sizdeyiz.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet Royce sen de bir şey söyle.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Osman abi çok güzel bir video çıkardı şu an.
Arkadaşlar like'larınızı unutmayın. Alttan abone olup bildirimleri açın.
<laughs>
Busmi sizi çok seviyor.
Teşekkür ederiz. Bye.
Bye.